Kaanflix yayın hizmetimiz bulunmamaktadır mı? otuz iki round ne oğlum bu? Merhabalar, bugün yayınımız olmayacaktır. Halletmem gereken işler için yapıyorum. Merhabalar, bugün biraz halsizim.
Çibo çibo bang bang bang.
O sebepten yayın bulunmamaktadır. Kendinize iyi bakın. Hmm. Çok net. Bu güzel. Halsizim abi işte. on numara. Merhabalar, Steam Elden Ring D L C'si yirmi sıfır sıfırda çıkacak diyordu ama şimdi gece bir diye değiştirmişler. O da çok geç oluyor. Bu sebepten yayınımız olacaktır. Ben de biraz dinleneyim. Yarın ciddi erken bir saatte sizi bekliyorum. Selam merhaba. altı saattir maket boyuyorum. <laughs> Hem beynim hem belim tutuldu. Ee, abi maket bahanesi ya. <clears throat> Maket bahanesi on numara. Merhabalar, yayın hizmetimiz yok. Biraz yorgunum. İyi bir yatış yapacağım. Love you big time. Selam chatto, yayımız iptalation bugün. Oda inanılmaz sıcak. Hayat bitti. Beynim eriyor. <laughs> Sıcak, uyuyamadım. O yüzden berbat bok gibi her şey çok sıcak. Ayaklı klima aldım sonunda. Umurumda değil nasıl çalıştı. Umarım en çabuk zamanda gelir. Bunları yazarken yarı çıplak oturuyorum. <laughs> Yine de terliyorum. Sıcak hava banlansın. Burada gerçekten hissediyorsun yani acı çektiğimi. Chatto bugün yayını yarın yapacağız. Sena çok fena hasta, onunla ilgilenmem gerek. Çok okey bir şey. Yayımız iptal. Sena ile vakit geçireceğiz. Yarın erken bir saatte uzun Elden Ring maratonu olacaktır. Duymayanlara duyurunuz. Hmm. Elden Ring maratonunu yaptığımızdan dolayı e, o yüzden eve yeni geldim, haber veremedim. Bugün yayın yok, fark etmişsiniz. Yarın görüşürüz. Babak merhaba. En son yayında hasta olacağım gibi diyordum ya. Ha işte hasta oldum bir tık. Yatış Nation. Bugün Yatış Gaming B G üç açma planım vardı aslında Kick'te ama Kick kapandı. Yarın Twitch'te takılırız. Sonra da Twitch kapandı. Aynen.
Kaan Varlı, iki günde bir yayın açmasını enerji çizgilerinin düzensiz akışı bahanesiyle açıklıyor. Gezegenlerin hizalanmasının sinerjisini bozduğunu, tam başlarken kozmik enerjinin uyumsuzluğu yüzünden vazgeçmek zorunda kaldığını söylüyor.
Merhabalar, bugün yayınımız dün tam yayın tü, dün tüm yayın terleyip vantil yediğimden çarpıldım. Berbat bir durumdayım. Yarına toparlayıp ama burada harbi çok fena hastaydım. Chatto yataktan yazıyorum, hastayım. Bugünkü yayın iptal olacaktır. Toparlayabilirsem yarın kaçak patlatmaya çalışacağım. Öpüyorum hepinizi. Ya da öpmüyorum, size de bulaşmasın. İkinci. Merhabalar, bugün ve yarın yayımız olmayacaktır. Şatayat çukuruna bırakacağım. Ne? Şatayat çukurunda bırakacağım. Pazar günü için haber vereceğim. Kocaman nasıl öpüyorum. Canlar bugün, canlar ne ya? Bulunmamaktadır. Manga işleriyle ilgili gelişmeler oldu. Manga işleri ya. Neyse. Şatayat çukuru.
Merhaba, bugün fena bir beyin yorgunluğu var üstüne büyük ihtimalle uyku probleminden kaynaklı. Ee, Çinli kız tavlama oyunun ikincisini oynarız. Selamlar, yayın hizmetimiz bulunmaktadır. Sena yarın gece iki. Aa, evet, Kanada'ya gideceğiz zaman. Beyin yorgunluğu abi.
Abdullah Gül'ün Cumhuriyet bayramlarında uydurduğu tüm bahaneler
<laughs> Dur camı açacağım bir dakika. Kahretsin. Merhabalar, bugün yayın hizmetimiz olmayacaktır. Hiç enerjim yok. Bir tık yorgunum aynı zamanda. Kocamanınız öpüyorum. Merhaba, bugün yayın hizmetimiz olacak. Hiç enerjim yok. Bir tık yorgunum. Aynısı oğlum bunlar. Literally aynı ekran görüntüsü. Selam. Allah'ın belası hastalık. Bugün yine vurdu. Boğazım falan perişan. Üzülerekten yayımızın olmayacağını söylemeye kalktım şimdi. Merhabalar chatte. Bugün çok halsizim. O sebepten yayın hizmetim olmayacaktır. Normalde yarın olacaktı. Ama bugün olmadığından yarın telafi yaparız. Öpüyorum. Bu çok karışıkmış ya bu. Bu. Bunu seçiyorum. Bugün yayımız olmayacaktır. Artık O B S silip yüklem lazım. Çalışmıyor. Sıkıntı olmazsa bugün film gecesi yaparız. Yapıldı. Bugün yayın hizmetimiz bulunmamaktadır. Halletmem gereken bir ayaklarınızı sıcak tutun. Hmm. Ayaklarınızı sıcak tutunu seçiyorum. Ya favorilerim nerede benim ya? Chatton bugün yayımız yoktur. Sabah bızdık uyutmadı. Bir de manyak gibi gene sabahın köründe gittim. Aa, geliyor limon. Limon kardeşiniz gece boyu uyutmadı. Ben biraz diye.
galiba yayın olmayacak.
<laughs> Hmm.
Ekran görüntüsü iki bin yirmi dört on yedi iki yüz otuz yedi diyorum.
Burada herhalde daha isim koymamışız. Limon uyutmadı abi. İkinci. Chat Donation. Bugün yayın hizmeti bulunmakta. Limon tüm gece uyutmadı. Fena yorgunum. Canlarım üç saat falan uyudum. Bugün bayağı dead game. Yayınımız iptaldi bu sebepten seviyorum sizi. Limon uyutmadı abi. Yayın mayın yok lan, gidin zıbarın. Merhabalar. Momişko Gang. Momişko Gang. Yayın hizmetimiz bugün yoktur çünkü aptal gibi dört saat uyudum. Yarım saat önce de koltukta bayılıp kalmışım. Kısacası ölmemek için yorgunluktan stream iptal. Felix'in yazdığı ya. Momişko Gang ne amık ya. Ne kadar net. Bugün yayın yok, yarın görüşürüz. Tostikolarım bugün <laughs> yayınımız ertelenmiştir. Bunun yerine pazar, yılbaşı ve yarın yayın hizmetimiz olacaktır. Sağlıcakla. Tostikolarım ya. Patisiz dostlarım. Abi fena. Fena. Spesifik bir şey yok aslında hani ama bazı günler modun düşük olur ya. Diğerini okumadım bile.
Merhabalar chatte. Bugün biraz halsiz Boset'ten yayın hizmeti bulunmamaktadır. Merhabalar. Bugün ve yarın yayınımız olmayacaktır. Şatayat Çukuru'na bırak. Abi. Şatayat Çukuru. Kazanan belli ya. Kazanan belli bu arada. Kazanan belli yani direkt. Hasta oldum.
Bir de abi sen niye hep cumartesiye denk getiriyorsun bu işi?
İkinciyi seçeyim.
Cumartesiyle pazarı birleştirip iki gün yatıyorsun. He isini biliyorsun. He hep bir cuma yayından sonra bayılıyorsun.
Çate seçlenislerin Rick and Morty'deki random evrenlerin canlanan eşyaları gibi aminik merhabalar Flippity Forplarım.
Merhabalar Philippi the Glorps'lar. <laughs> Abi benim benim herhalde bak üniversite okurken böyle mentalimi çok ofis işine ayarlamışım ya. Hafta sonları böyle bir otomatik olarak herhalde şey oluyorum. Yorgunuz ya. Hafta sonu oldu. Bugün yayınımız bulunmakta, limon uyutmadı. Ya ben birinciyi biliyorum, o yüzden hızlı geçiyorum. Bu da çok iyi ama oda inanılmaz sıcak, her şey bok gibi, ölüyorum. O günden bir gün önce bir yayın yapmıştım. üç tişört değiştirmiştim, onu hatırlıyorum. Limon uyutmadı. Spesifik bir şey yok. Always. Uğur otuz dört üçüncü üçüncü ayla. Kızım Uğur otuz dört geldi. Yeni geldi. Neredeydin? İçerideydim. Dışarıda mıydın dayı? İçerideydim. Nasıl içerideydim yeğen? Dışarıda mıydın dayı? İçerisi de. Üçüncü ayla. Uğur. Yeni gelmedi, geri geldi dayı. Hadi. Siz Kadı Efendi ekmeğe buğday katan adama ayarı veriyor izlediniz mi hiç? Bunu bir izleyin sonra gelin. Şatayat Çukuru. Hızlı geç abi. Hadi abi hadi.
Abi bir de yazarken o an yaşadığın tüm durumları Allah ne verdiyse yazıyorsun ya bir de.
Hissediyorum ya ben gerçekten yayın
Sen memursun canim, memur resmi tatillerde falan da açmıyorsun zaten yayın tontikoşkom.
Momişko Gang yani. O da inanılmaz sıcak, hayatım bitti. O da inanılmaz sıcak. Burada buna çok relatable. Spesifik bir şey yok ya. Bu birincimiz.